Neydi? Kübra mıydı? İsim neydi abi? Kübra.
Kübra.
Kübra. Aynen. Anneyi de şey yapalım. Aynen.
Hah, geliyor abisi. Ha. Karış. Şöyle tut abilere geç doğru. Hah, getir.
O- oraya oraya size getirsin o.
Hah, bize mi getir? Hadi. Aa, aferin kızıma. Teşekkür ederim.
O, o, o hemen.
Hmm, bakalım şimdi nasıl çıkacaksın. Oo, öyle poz verme canım, televizyona çıkacaksın.
Evet, evet. Güzel poz.
Gel. Yüzünü dön, yüzünü.
Düz dur. Yan durma.
Dön.
Gel.
Evet.
Biz de bu resim.
Kızımın hayalleri e, herkes evlenip ben de düğün yapayım, evleneyim diye hayal ediyordu kendi şeylerinde. Evet tabii ki kendini koruyamadığı için gerçek düğün yapamadık. Yani damatlı düğün yapamadık. En sonunda kendisi baktı ki olmayınca bana hayali düğün istiyorum diye söyledi. Şu ana kadar hiçbir şeyi eksiksiz yapıldığı için Babalık görevim olarak hayali düğününde gerçekleştirmeye karar verdik.
Sokakta yaptınız herhalde abi. Kapattınız.
Mecbur sokakta yaptık çünkü bütçemiz e, salonlara yetmediği için kendi aramızda gönlü olsun diye karakoldan izin alarak sokağı kapattım. Kendi akrabalarımızı çağırdık.
Davetliler var.
Davetlerini e, kart basmadan WhatsApp'tan ve telefonla davet ederek sağ olsun dostlarımız, komşular, arkadaşlar hepsi geldiler. Hayallerini gerçekleştirdik.
Şimdi,
Onu ancak bir baba olan anlar.
değil mi?
Ben ne kadar söylesem boş.
Evet.
Yani ben e, resimde de, de görürsünüz, ben çoğu ortamlardan bile kaçtım. Yani göz göze gelmek bile istemedim. Resimlerde görürsünüz nasıl mutlu olduğunu.
<laughs> Mutlu değil mi?
O ha, halen, halen daha e, kendi kendine sığmıyor. Biz e, baba kız değil, biz arkadaşık. Biz, benim servetim o.
Hmm.
<laughs> Evin, evin kralı değil, bu herkesin kralı. Yazın Trabzon'un, kışın Antalya'nın kralı bu. Sırf bunu şey yapması için eniştesi, kız kardeşi izinlerini aldılar. Bir günlüğüne geldiler, gece düğününü yaptılar, ertesi günü döndüler. Yeğeni, kız kardeşi, damadı. Damatlık görevini tabii benim küçük damadım yaptı. Eniştesi damatlık görevini yaptı. Zaten temelde bizim şeyimiz bunun mutlu olması. Bu mutlu olduğunu biz de mutlu oluyoruz. Evimizin neşesi bu. Bu olmadığı bir gün olmasın evde, evde kafamızda da yürüyor yani.
Heyecandan.
Çok mu heyecanlıydı?
Heyecanlı.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Yok, heyecan değil ya. Rüyasını dövüyorum.
Hep rüyamı görüyorum o düğünün şeylerin rüyalarını görüyorum.
Hep rüya, düğünü rüyada mı görüyorsun?
Evet. Rüya, rüyasında başka adam da rüyası dövüyorum.
Hemen hayallerimde rüyama giriyor diyor. Şimdi o hayal ediyordu, e, düğünleri hayal ediyordu ama gerçekleştirdim o hayali düğünlerini diyor.
Hı hı. Ben şimdi
Hı hı.
Ne kadar mutlu oldu.
En çok.
En çok mutlu oldu.
en çok mutlu oldum.
Ha, ben Trabzon'a gideceğim.
Trabzon'a gideceğim ben.
Trabzon'a git.
Sıcaklar başladı Trabzon.
Tabii canım.
Hı.
Hazırlayacağız, orada da hazırlayacağız. <laughs> Oradaki köydekiler bekliyorlar zaten düğünün devamını.